Geldiniz. Bugün iki şiş çalışacağız. Öncelikle ipimi ve şişimi göstereyim. İpim Lady Yarn'ın bebe yünü ipi. iki yüz yirmi metre yüz gram akrilik bir ip, üç buçuk numara şiş kullanma tavsiyesi edilmiş. Keçeleşmeyen, oldukça güzel dokusu olan harika iplerden bir tanesi. Şöyle şişimi göstereyim. üç buçuk numarada şiş kullandım. Modelimiz oldukça güzel, gösterişli bir model. Modelimizin ilmek sayısı tek sayı. bir, üç, beş, yedi gibi tek sayı atarak modelimizin yapılışına geçelim. İki şiş üzerine ilmek atacağım. Bilmeyen arkadaşlarımız için şöyle anlatayım. Parmağıma dolayıp uzun tarafı da şu şekilde geçiriyorum ve ilmeklerimi atıyorum. İlmeklerimi tamamladım. Sayalım beraber. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz bir tane ilmek attım. Şöyle başına bir düğüm atalım. Şişimden çıkarıyorum. Altına istediğiniz lastik modeli de uygulayabilirsiniz. Burası modelimizin arka yüzü. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırasına gelen ilmeğimi düz örüyorum. Sırasına gelen ilmeğimi ters örüyorum. Sırasına gelen ilmeğim düz, ters, bir düz, bir ters. Modeli tersinden kuruyoruz. Altına lastik de yapsanız modeli tersinden bir sıra, bir düz, bir ters yapmanız gerekiyor. Ters, düz, ters, düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz.
Ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin birinci sırasını tamamladık. Modelimin ikinci sırasındayım. Burayı bir seferine tek sıra yapıyoruz. Model iki sıradan oluşan bir model. Şimdi modelimizi şeklini vermeye başlayalım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Sırasına gelen ilmeğim düz. Bu ilmeğimi örmeden önce bakın yanındaki ilmek var. Bu ilmeği şöyle şişime takıyorum. Sırasında gelen ilmeğimi bakın bu şişimde, bu sırasında gelen ilmeğimi düz örüyorum. Burada şişimde olan taktığım ilmeği alıyorum. Bu ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Sırasında ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Düz ilmeğe geldik. Şu alttaki ilmekten alıyorum. Şöyle şişime taktım. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Bu taktığım ilmeği alıp diğer ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Sırasında ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. İlmeğim şişime taktım. Sırasındaki ilmeğimi düz ördüm. Bu taktığım ilmeği aldım. Üzerinden geçirdim. Sırasında gelen ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Bu şekilde geçirdim. Düz ördüm. Taktığım ilmeği alıp üzerinden geçirdim. Sırasındaki ilmeğim ters. Bunu ters ördüm. Ya sussana.
Ama çekmiyor. Konuşmuyor.
Ervanur susar mısın?
Ee?
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Birinci sıramızı tamamlamış oluyoruz.
Sıra sonuna geldim. İlmeği atıyorum, düz örüyorum. Üzerinden geçirdim. Son ilmeğim ters ve kenar ilmeğimizi yaparak sırayı tamamladım. Modelimizin arkasındayım, tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Modelimizin tersinde ilmeklerimizi bir düz, bir ters öreceğiz. Gördüğümüz gibi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Modelimizin ikinci sırasında tamamladım. Modelimizin üçüncü sırasındayım. dört sıradan oluşan bir model. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Şimdi bakın bu sırada bir önceki sırada bu şekilde alıp örmüştük. Şimdi bakın yanındaki boşluktan, buradaki yanındaki boşluktan şöyle göstereyim. Bu şekilde alıyoruz. Yandaki boşluktan giriyorum. Düzümü bu şekilde örüyorum. Ve şişimden çıkardım. Sırasındaki ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Tekrar yapalım. Bakın bu aradan giriyorum. Düzü bir şekilde iç kısmından girip bakın aradaki boşluktan çıkartıyorum ve şişimden çıkardım. Sırasındaki ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Aradaki boşluk, bakın bu aradaki boşluktan girdim. Düz ördüm. Sırasındakini ters örüyorum.
Aradaki boşluk, sırasına gelen ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Model çok güzel, zikzaklı bir model. Aradaki boşluktan girip bu şekilde ördüm. Sırasına gelen ilmeğimi ters örüyorum. Aradaki boşluktan düz örüyorum. İç kısmından aldım. Sırasına gelen ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Sıradaki ters, sıradaki ters ve kenar ilmeğimi örerek sırayı tamamladım. Modelimizin üçüncü sırası da bitmiş oldu. Modelimin dördüncü sırasında ve arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim düz. Bunu düz örüyorum. Sırasına gelen ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Tersinde yapacağımız işlem bu. Düz, ters, düz, ters. Ve kenar ilmeğimizi örerek iki tane modelimi anlatmış oldum. Model ördükçe şimdi kendini gösterecek. Üçüncü modelimizi şöyle kurmasını göstereyim. Sırasındaki ilmeğim ters, bunu ters ördüm. Bakın düz ilmeğe geldik. Bu sırada bu şekilde alıyorum. Düz örüyorum ve üzerinden geçiriyorum. Sırasında ilmeğim ters. Bir sonraki sırada iç kısmından alacağız şu şekilde. Ben modelimi birkaç sırada tamamlayacağım. Kamera arkasında modelimi büyüteceğim ve son haliyle geliyorum.
Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu arkadaşlar. Bakın zikzaklı bir model. Yapılışı da kolay. Arkası da bu şekilde bir düz bir ters örülüyor. Arkada düzgün. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Bu modelden atkı, bere yapabilirsiniz. Bebek örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Şöyle arkası da bu şekilde. Yetişkin örgülerinizde de çok güzel olur. Bebek battaniyesi çok güzel olur bu arkadaşlar. Bu modelden harika bebek battaniyesi olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.